Herkese yeniden merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Oyunumuza yeni gelecek olan Game Pack'i artık tanıttılar ve fragmanını bizlerle paylaştılar. Ben de bu videoda hem fragmanı sizlerle izleyeceğim, aynı zamanda toplulukta da birkaç bu yeni gelen paketle, yani gelecek olan paketle alakalı birkaç tane daha farklı ve daha ayrıntılı bilgiler var. Onlara da birazcık bakacağız. Yeni Game Pack'in kurt adamlar olacağı belliydi aslında. Çok çok önceden belliydi. Yani yeni paketimiz Werewolves olacak. En son paylaşmış olduğum kit videosunda da yorumlar kısmına yazmıştım. Birkaç ufak detayı kaçırmıştım video çekerken. Daha sonra sizlerle paylaşmıştım ki ben Twitter'dan bayağı bir baktım. Gelelim fragmana. Şimdi fragmanı çok fazla izleyemedim. Yani sadece böyle birkaç kesik, birkaç tane şeyi gördüm. Evde değilim, o yüzden bakma fırsatım olmadı. Şimdi hep birlikte bakalım, belki henüz izlemeyenler de vardır. İşte beni en çok heyecanlandıran yeni map. Oo. <laughs> Aa, ısırılmış. Oha. <laughs> Ha, bir dakika. Bir şey fark ettim. Oo, bakar mısınız şuraya? Güzel bir ayrıntı olmuş. Şuraya bakın, gölgesine bakın. Kız ısırıldı ya hani. Evet. Ve yeni yeni objeler. Ah, ah. <laughs> Dönüşüm bir şeyi güzel. <laughs> Şu kız niye bu kadar gıcık bir şekilde bakıyor? <laughs> Aa, bakar mısınız şu Sim'in yüzü, saçları gerçekten aşırı aşırı güzel olmuş. Çok iyi yapmışlar. Bunlar kötü kurt adamlar mı? Aa. <laughs> Ne? <laughs> Bunu bir saniye. Bu ne? Gerçekten. <laughs> Ah.
Somewhere in the
Aa, toddlerlar da demek ki kurt adam mı oluyor?
remember we were running still.
Had the whole world at our feet, watching seas
<laughs> Bir dakika. Çok farklı şeyler görüyorum şu anda. Bak bak. <laughs> Şuraya bakın. Adam arkasında bu buradan kendi kendine bir şeyler yapıyor.
from the sea. Here we stand, open arms.
Oo.
This is home where we are, ever strong in the we made.
<laughs> O ne? Bu nedir gerçekten? Kuyruğu ne bu? Çok saçma.
Holding
Uuu, tırnakları falan çok iyi olmuş yalnız.
change.
Mesela şurada bir şey fark ettim tekrar. Şu sanırım evet bu simlerde. Mesela bu simin tırnakları ve ayak tırnakları da evet yanlış görmüyorsam ki ona bakarız. Birazcık daha böyle korkutucu, daha böyle işte werewolves falan olmuş ama hani şuradaki çok böyle oje tarzı gibi görünüyor. Yani mesela buradaki daha iyi olmuş gibi ve uf, çok iyi olmuş şu. Şunu beğendim. Oo. <laughs> Ya komik bazı yerlere. Ha, paylaştıkları fotoğraf. 16 Haziran mı? Ön sipariş verin diyor. Evet. Şimdi 16 Haziran olması çok çok erken bir zaman. Yani daha yeni zaten hani daha yeni zaten kitleri mesela paylaştılar ki ben henüz kitleri alamadım bile ki alacağım, <laughs> alacağım. Çok kısa bir süre sonrasında da bu Game Pack geliyor. Yani kurt adam gerekli miydi bilmiyorum. Sims 3'te açıkçası bütün bu işte kurt adamlar olsun, periler, ondan sonra işte büyücüler vesaire işte hepsini mesela tek bir pakette toplamışlardı. Ama Sims 4'te bunu yapmıyorlar. Her birini ayrı bir pakette getiriyorlar. İşte büyücülük Realm of Magic vardı, vampirler vardı. Şimdi kurt adamlar var. Aynı zamanda şey vardı işte bu neydi? Islands Living'le gelen deniz kızları. Yani bunları sürekli farklı <laughs> paketlerde getiriyorlar. Şimdi fragmanı genel olarak izledik zaten. Böyle işte bir kızın gece işte ormanda ısırılması, daha sonra işte kurt adama dönüştürülmesi var. Yeni objeler, yeni kıyafetler, aynı zamanda işte yeni map ki beni en fazla heyecanlandıran şey yeni map. Bunları birazdan inceleyeceğiz. İlk önce biraz topluluk alanına gidelim de bir bakalım kurt adamlarla ilgili neler yazmışlar. Kısaca onlara bakalım. İlk olarak şunu söyleyeyim. Bu şu an için bize sadece kısa süreli ve çok fazla ayrıntılı olmayan bir fragman yayınladılar ama ben bundan çok daha fazlasının olacağına inanıyorum. En azından inanmak istiyorum.
Ve açıkçası bize daha nasıl desem hani bize heyecanlandıracak şeyler verirlerse gerçekten hani oyuncuları çok daha mutlu edeceklerdir. Kurt adamların ötesinde çok daha farklı, bizi eğlendirecek, oyuna çok daha farklı şeyler katacak özellikler getirirlerse gerçekten hani ben mutlu olurum. Ne büyük dişlerin olacak? Bir kurt adama dönüş ve hayvani doğanızı kucaklayın veya savaşın. Evet, aynı Realm of Magic'teki gibi. Vampirlerde de öyle, büyücülerde de öyle. Burada da kurt adamlar birbirleriyle savaş içerisinde oluyorlar. Kurt adam formunu sallamanın <laughs> ötesinde benzersiz mizaç ve yeteneklere sahip olacak. Ayın evresinde etkilenecek ve kurda özgü yaşam olaylarını deneyimleyecek. Alfa mı, yalnız kurt mu? Kurt adam kimliğinizi oluşturun. Isırıldın mı yoksa bir kurt adam ailesinde mi doğdun? Şimdi ne tür bir kurt olmak istediğine karar vermelisin. Geceyi birlikte geçirmek için bir sürü bulun ki bence sürüyle takılmak çok daha mantıklı. Hani kurtlara özgü bir şey zaten bu. Ya da Howling Point tepesinde kaderiniz olan eşinizle tanışın ya da tüm bunlardan kaçın ve onu yalnız bir kurt yapmaya çalışın demiş. Kurt adamlar ve kökenleri hakkında öğrenecek çok şey var. Kitap okurken, gizli tünelleri keşfederken, koleksiyonunuzu büyütürken ve Moonwood Mills, bu muhtemelen yeni gelecek map'in ismi, sakinleriyle etkileşime girerken kurt adam, vampir ve büyücülük bilgisini çözün. Vampir ve büyücülük bilgisi. Bu yani birazcık daha araştırma, aynı vampirlerdeki gibi. Özellikle vampirlerde vardı ya hani kitap okuyordun vesaire. Gerçi diğerlerinde de öyle. Burada da araştırarak ve herhalde işte yeni gelen dünyadaki diğer lokasyonlara giderek bilgiler ediniyoruz anladığım kadarıyla. Birazcık daha ayrıntılı şeylere bakalım. Şimdi buradan çıkıyorum. Evet, bize ilk bu tarz bir görsel göstermişlerdi. Şurada görmüş olduğunuz küçük bir yer var ya hani. Şurası işte burada zaten fragmanda da vardı. Burası büyük ihtimalle işte bu kurtların, iki tane farklı kurt var sanırım. Kurt sürüsü olacak büyük ihtimalle bu dünyada. İşte onlardan bir tanesinin böyle ini <laughs> gibi bir şey. Bakalım burada neler diyor. Çok uzun uzun işte hepsini böyle okumayayım dedim ama Moonwood Mill yakınındaki kereste fabrikasının gürültüsü ve sesiyle doluydu. Bugün şehir dönüşüyor. Eski endüstrinin paslı kabukları bu vahşi doğayla örtülü topluluğu arayan, uzak ve anonim doğasının tadını çıkaran bir avuç gizemli sakin için koruma sağlar. Burası gizli bir tarihe sahip bir yer ve burada yaşayanlar bilir ki yeterince derine inerseniz büyüleyici sırlar keşfedeceksiniz. Yani burada demek istiyor ki gidin, araştırın, oradaki işte yaşayan simlere bir şeyler sorun ve bize bir sürü farklı şeyler söyleyecekler muhtemelen. Bazı evet kes objeleri. Şunlar zaten fragmanda da var böyle. Özellikle şu ayak ve mesela evet şuradaki şeyler gayet iyi görünüyor. <laughs> Şu Makyaj mı var bunun suratında? Daha böyle hani rock, punk tarzında bir şey yapmaya çalışmışlar. Özellikle hem objelerde hem de fragmanda işte bu kurt adamların işte o bas gitar mı o tarz şeyleri mesela çalmasıyla da belli oluyor. Çok fazla karikatüristik bir görünüme sahip olması. Belki bu mesela çok fazla kişinin seveceği bir şey olmayabilir. Sadece böyle hani tüy yumağıymış gibi görünüyor. Başka bir şey gibi görünmüyor. Özellikle işte mesela kafa aşağısı, hani bacak kısmı falan da aşırı şey değil gibi geldi bana. Ama muhtemelen aşırı korkutucu yapmamalarının sebebini şöyle düşünüyorum ki bu konu bence güzel. Yani böyle yapmaları iyi olmuş. Muhtemelen şunu düşündüler. Hani aşırı korkutucu bir şey beklemeyin çünkü oyunu oynayanların işte yaş kitlesinin bir kısmını da düşünmemiz gerekiyor diye. Belki bu şekilde yapmış olabilirler. Çünkü Sims 3'teki yanlış hatırlamıyorsam kurt adamlar çok daha korkutucu bir görünüme sahiplerdi. Burada daha böyle şirin görünüyorlar. Belki o yüzden olabilir ama tabii ki de biz kendi simlerimizi korkutuculuğunu ya işte o kurt adam görünümünü kendimiz yapacağımız için çok daha korkunç yapabiliriz. Özellikle işte Maxis Match kıyafetler, işte bazı makyaj stilleri vesaire, onları indirerek çok daha aşırı korkunç bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Yoksa baksanıza aşırı tatlı <laughs> görünmüyorlar mı? Yani kurt adamsın, kendine gel. Ama dediğim gibidir bence. Kurt adamlar öfkelendikçe, yani öfkeleri büyüdükçe daha sonra işte kurt adama dönüşüyorlar. Ondan bahsetmiş. İşte gelip sizi ısırabilirler diyor. Öfkenize dikkat edin, işte gelip sizi ısırabilirler tarzı bir şey söylüyor. Burada yeni objeler, aynı zamanda yeni kıyafetler var. Bunun daha böyle ayrıntılı bir şekilde olanı vardı. Ona da bakacağım. Toddler'ın şu şekilde peki tipe bakar mısınız? <laughs> Çok güzel olmuş. Ama şu ağzından çıkan <laughs> şeyin ne olduğunu asla anlamadım. Halat tarzı bir şey ama bilmiyorum. Bakar mısınız mesela buradaki söylediğim işte şu. Yani bacak kısımları çok fazla değil. Hani çok tüy yani sadece gibi görünmüş. Bakalım ne diyor? Her şey bir sürüye katılmakla ilgili değil. Onları tanıdıkça Christopher Rory ve sürü üyelerinin her biri kendi geçmişlerine ve kurt adam tarihi ve felsefesine dair benzersiz bakış açılarını ortaya çıkaracak. Kasabanın sakin olmayan tek sakininin bile paylaşacak bir şeyleri var. Grimtooth Bar'ın sahibi Clint Lopez ve topluluk yaratıcısı James A. James'i biliyorsunuzdur. Ortaklaşa inşa ettikleri yerlerden biri diyor. Ayın 10'undan itibaren büyük ihtimalle evet canlı yayın yapacaklardır bize. Sonrasında da zaten Yeni paket bizlere gelecek. En fazla dikkat çeken şey şu görmüş olduğunuz teleskoplar. Ki bu bence efsane olmuş. Yani bunu beğendim. Çünkü uzun bir süredir oyuncuların daha küçük bir teleskop istediklerini biliyorduk. Artık bunu getirmişler. Özellikle burada zaten işte sandalyeler, şu yer döşemeler ve kurt adam tırnaklarıyla çizilmiş döşemeler, oyuncaklar ki yeni gelen kit paketiyle de yine bence gayet birbirleriyle uyumlu şeyler yapılabilir. Sonra işte burada böyle eski masa, oyuncaklar. Şuradaki et ne bu? Kitaplar var. Kurt adamlarla ilgili olması lazım. Aa, bebek şeyi çok güzel. Harika. <laughs> Beşik geliyor. Yeni beşik de geliyor. Ve tabii ki de teleskop. Şu hani oyunun base game'inde var ya teleskop. Bakar mısınız? Küçük bir teleskop ama bence gayet iyi. <laughs> Özellikle şunu koymuşlar zaten. Yani evet, sanırım diğeri gelirse bunu artık çok fazla kullanmaya gerek kalmayacak. Ve bir de sanırım yanlış okumadıysam burada var mıydı? Twitter'da görmüştüm. Burada, ha evet, burada da varmış zaten. Teleskoplar farklı bir ölüm şeklinde de getirebilirlermiş. Yani bu teleskopla nasıl ölüm şey olabilir bilmiyorum ama farklı bir ölüm detayı olabilirmiş. Evet, yeni dünya. Yeni dünya direkt zaten bu Realm of Magic'le birlikte gelen map'e benziyor. Ben ilk olarak burayı gördüğümde Instagram'da da paylaşmıştım story'de. Gerçekten yeni paket geldiğinde benim en fazla heyecanlandığım şey kesinlikle ilk olarak map. Daha sonrasında zaten objeler ve kıyafetler oluyor. Realm of Magic'le gelen o dünya çok çok güzeldi. Ama sadece 4 tane arazi vardı. Yani 4 tane lot vardı. Yani burada isterim ki çok daha fazla olması. <laughs> Umuyorum ki öyledir. Umuyorum ki şuralar fake falan değildir de en azından kullanılabilir. Şu çocuğun buradaki simin tarzına ve ben yüzüne bayıldım açıkçası. Aşırı aşırı güzel olmuş. Muhtemelen oyuna başladığımda hemen gidip şu <laughs> simle sevgili olacağım. Çünkü gerçekten çok böyle hoşuma gitti tarzı falan. Gayet iyi. Masanın üzerinde birkaç böyle yemek, etler, işte içecek. Zaten içeceklerin üzerindeki kurt adam figürleri de oldukça belli oluyor. <laughs> Sonra şunlar çok hoşuma gitti. Bakar mısınız şunlara? Harika yapmışlar bunları. Beğendim. Özellikle de duvarlardaki bu görüntüler, sonrasında yapıştırdıkları şu işte iskelet, kafatası vesaire, bunlar bence kurt adam figürüyle çok çok uyumlu olmuş. Şunu bile yapmışlar, gayet güzel görünüyor. Dediğim gibi o bahsetmiş olduğum o Industrial Loft muydu? O kitle bence gayet uyumlu kesinlikle. Yani nasıl anlasam bilmiyorum ama sadece tüyden ibaretler gibi.
Rock ve punk tarzı şeyi de bu şekilde getirmeleri hoş olmuş. Kıyafetler yani fena değil. Şu an için fragman fena değil gibi geldi bana. Çok daha böyle ayrıntılı bakınca bir <laughs> nedense bir sevdim. Bazı şeyler aşırı komik geldi ama bilemiyorum. Daha ayrıntılısını yayın açtıklarında göreceğiz. Siz ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Yeni bilgiler geldiğinde sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir gün geçirmeniz dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.